Merhaba arkadaşlar. E, Elektrik devrelerinin modellenmesi dersinin yedinci haftanın ikinci bölümündeyiz. Biliyorsunuz güç elektroniği konusundaydık. Bu konuyla ilgili üçüncü örneğimizi ekranda görüyorsunuz. Arkadaşlar bu örnekte bir, bir önceki örnekte verilen yüke ilişkin büyüklükler aynı kalmak şartı ile tristör elemanı kaldırılıp yerine G T O bağlanacaktır. Arkadaşlar bildiğiniz gibi G T O e, istenildiği anda açılan, istenildiği anda kapatılan bir e, güç elektroniği anahtarı. Fakat tristör öyle değil. Bu açıdan G T O e, I G B T ve MOSFET'e benziyor veya M C T'ye benziyor. E, bu açıdan tabi tetiklemelerde de dikkat etmek gerekiyor. Hangi özelliğe? Örneğin tristörde e, faz gecikmesi diye bir olay söz konusuydu biliyorsunuz. Bu tür elemanlarda yani G T O olsun, MOSFET, e, transistör, e, transistör olsun aynı şekilde e, zaman gecikmesi söz konusu olmaz. Zaten biraz sonra ayarlarını söyleyeceğim. Şimdi G T O'nun tetikleme periyodu şebeke periyodunun onda biri olacak ve G T O bu periyodun bir bölü dördünde iletimde yani on, üç bölü dördünde ise kesimde yani off olacaktır. G T O'nun iletimdeki direnç değeri R on bir miliohm, iletimdeki self değeri L on bir milihenry, iletim yönündeki gerilim düşümü V F sekiz volt, G T O ışığına paralel bağlı seri R C koruma devresine ilişkin direnç R S iki kilo ohm, kapasite sıfır farad, başlangıç akımı sıfır amper olarak verilmektedir. G T O akım ve gerilim değişimi, diyot ve yük akım değişimini, yük gerilim değişimini scope üzerinde gösteriniz. Simülasyon süresini sıfır virgül sıfır dört saniye alınacaktır. Yük olarak iki ohm ve L üç milihenry alınacaktır. Şimdi arkadaşlar bu devreyi önce açalım. Devremiz bu. Görüldüğü gibi sevgili arkadaşlar. Şimdi e, pulse jeneratörün bakın arkadaşlar phase delay'i sıfır aldık. E, periyodun bir bölü dördü on, bir bölü üç bölü dördü off olduğu için arkadaşlar periyodun yüzde yirmi beşine tekabül eder on oldu. Tabii ki buraya siz off oldu değil on olduğu zamanı yazacaksınız. Bu da yirmi beş yüzde olarak yazıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada ifadeyi görüyorsunuz yüzde diyor. Yani bir bölü dört demektir bu da yüzde yirmi beş. Toplam periyodun e, kaynak e, anahtarlama frekansı toplam periyodun onda biri. E, toplam şebeke frekansımızda e, elli hertz için periyot sıfır nokta sıfır iki olduğu için bunun onda biri de sıfır virgül sıfır sıfır iki olacaktır. Genliğimiz de bu. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar burada önemli olan şey G T O'nun e, tristörden farklı olarak nasıl tetiklendiğini göstermek sevgili arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz bir de burada e, serbest geçiş diyodu kullanılır. Çünkü buradaki e, anahtar off olduğunda e, L'de biriken enerjinin mutlaka geri dönmesi lazım. Bu, bu yolla ya e, arkadaşlar G T O ters yönde paralel bir diyot bağlayacaksın ya da serbest geçiş diyodu bağlayacaksın. Bir serbest geçiş diyodu bağlamışız. Arkadaşlar devreyi çalıştıralım. E, ben devreyi çalıştırdım zaten. Bakalım. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. E, buradaki hangi akımın ne ifade ettiğini anlamak istiyorsak arkadaşlar ne yapacaktık biliyorsunuz. Daha önce videolarda göstermiştim ben size. Burada display'de şuradaki Show Legend seçeneğini tıkladığınız zaman buradaki hangi akımın neye tekabül ettiğini rahatlıkla görebilirsiniz. İşte burada gördüğünüz gibi arkadaşlar Dimox Bu bir siyah olan Demux bir, mavi olan Demux iki. Bu tabii ki Demux bir, Demux iki hangisi? E, bunların da e, bağlantı noktalarına bakarak kararını verebilirsiniz. Bu arkadaşlar e, devrenin bir başka özelliği de şu. E, bu devre üzerinden ben e, size e, farklı bir scope göstereceğim arkadaşlar. Bu scope'un e, avantajlarını da biraz sonra anlatmaya başlayacağım. Arkadaşlar, burada sistemin esas beyni olan, mikro işlemcisi olan Power G U I'ye bakalım. Bakın, Discrete beş eksi beş seçtim arkadaşlar. E, bu geçen örnekte yanılmıyorsam aynıydı. Şimdi solver arayüzünde göstereyim arkadaşlar size. Çünkü bunlar, bu ayarlar önemli olduğunu daha önceki videolarda söylemiştim. Solver arayüzü de açıldı. Şimdi arkadaşlar bakın, solver'da ne var? Bakın, stop time sıfır dört, discrete seçtim, variable step seçtim. Bu ayarlar arkadaşlar. Import export ayarları da bunlar sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar, şekil yedi otuz yedide floating scope yapısını görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi e, Demux bloğu ile hiçbir bağlantısı yok. Havada. Bu tür e, scope'ların arkadaşlar avantajı şu diğer normal scope'tan. Bağlantı için uzun çizgiler kullanmanıza gerek yok. Diğer istediğiniz yerine bunu koyabilirsiniz. Böylece e, ortadaki karmaşadan rahatlıkla kurtulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar e, floating scope ile ilgili yaptığım kitaptaki açıklamalara dönelim. Bunu açıklama iki adına vermişim arkadaşlar kitapta. Bazı Simulink dosyalarında kullanılan scope blok sayısı çok olduğunda veya devre elemanları ile scope bağlantıları devreyi karmaşıklaştırdığında scope yerine floating scope kullanılabilir. Floating scope uygulaması örnek olarak şekil yedi yirmi sekiz devresi verilebilir. Yani mevcut devremiz arkadaşlar. Az önce ekranda görmüş olduğumuz Simulink devresi. Önce şekil yedi otuz üçte gösterilen adres penceresinden floating scope seçilerek Simulink dosyasına atılır. Bu durumda şekil yedi yirmi sekiz yerine şekil yedi otuz dört elde edilir. Arkadaşlar, şurada görmüş olduğunuz şekilden bahsediyorum. Şekil otuz dörtte floating scope üzerinde çift adet tıklandığında açılan pencerede View Layout seçeneği kullanılarak yedi otuz beşte gösterilen ayarlar yardımı ile arkadaşlar bakın şuradaki ayarlar. Böylece kaç tane çizim yapacağımızı gösteriyoruz. Bakın altı tane blok seçersem bunu ki daha önceden bu konu anlatmıştım mesela scope konusunda arkadaşlar. altı tane çizim yapacağız demektir. Ee, seçerek ayarlar yardım altıda scope penceresi açılır. Şekil otuz altıda gösterilen Signal Selection ikonu arkadaşlar, bunun da e, şeyini söyleyeyim. Bakın şurası. Şu, şu ikon arkadaşlar. Şu. Şuradaki Signal Selector ikonu. Tıklandığında şekil otuz yedi otuz dörtte verilen devre şekil otuz yedi otuz yedide gösterilen biçime dönüşür. Şekil yedi otuz altıda Signal Selector ifadesine tıklandığında Farenin imleci değişir. Fare hangi ölçüm bloğuna tıklanırsa şekil yedi otuz sekizde gösterildiği gibi orada küçük bir display penceresi açılır. Arkadaşlar bunu da büyüterek göstereyim size. Arkadaşlar bahsedilen şeyi büyüttüm arkadaşlar. Bakın şekil yedi otuz sekizde. Arkadaşlar şuradaki ölçüm bloğu var ya, ampermetre. Bu ampermetreye tıkladığımız zaman arkadaşlar şöyle bir pencere açılıyor. Dikkat edecek olursanız. Bu pencere üzerinden ayarları anlatmaya çalışacağım. Bu pencerede, bu pencerede ilgili seçenek tıklanılarak ilgili işaretin floating scope ayarı tamamlanmış olur. altı adet işarete ilişkin floating scope ayarları şekil yedi otuz sekiz ve şekil yedi kırk üç arasında gösterilmiştir. Hepsi için arkadaşlar bakın dikkat edin. Bu şu akım için. Şuradaki şey alttaki floating şey, serbest geçiş diyodu akımı için. Şu görmüş olduğumuz şey e, ana yük akımı için ve e, tristör gerilimi için sevgili arkadaşlar. Tek tek bunlar kitabınızda tek tek gösterildi. Burada belirtilen ayarları yaptığınız zaman arkadaşlar devre çalıştırıldığında bakın karşınıza ne çıkıyor arkadaşlar. Arkadaşlar kitabınızda şekil yedi kırk dörtte gösterildiği gibi altı tane e, değişimi aynı scope penceresi üzerinde az önce görmüş olduğunuz üç üçte ayırmıştık ya scope pencerelerini ayarda. Burada görmüş olduğunuz gibi altı tane değişimi rahatlıkla böyle görebilirsiniz. Kontrol ederseniz bir önceki değişimde aynıdır bunlar. Fakat e, bir önceki değişimde biliyorsunuz altı tane için ayrı scope'a altı tane giriş yapmıştınız. E, bu devrede, e, bu çözümde buna gerek duyulmamaktadır.